Günaydın değerli yatırımcılar. Osmanlı Yatırım Günlük Bülten ile PiyasanınSesi olarak karşınızdayız. Güne 8291.55 seviyesinden başlayan BIST 100 endeksi gün içinde en düşük 8127.88, en yüksek 8298.54 seviyesinden işlem görürken günü 54.47 puan düşüşle 8181.61 seviyesinden tamamlamıştır. Aşağıda birinci destek seviyesi 8107 seviyesinden geçmekte olup son kapanış bu seviyenin %0.91 üzerinde gerçekleşmiştir. Yukarıda ise dirençler sırasıyla 8278, 8373 ve 8448 seviyelerinden geçmekte olup son kapanış öncelikli direnç seviyesinin %1.17 altında gerçekleşmiştir. 5 günlük hareketli ortalama 8108, 14 günlük hareketli ortalama 7895, 50 günlük hareketli ortalama ise 7166 seviyelerinden geçmektedir. Bu aşamada bu hareketli ortalama üzerinde hareket edildiği dikkat çekmektedir. Son kapanış 5 günlük hareketli ortalama seviyesinin %0.91 üzerinde gerçekleşmiştir. İşlem hacmi bir önceki işlem gününe göre %7.58 düşüşle 11.9 milyar TL artarak 168.60 milyar TL düzeyinde gerçekleşmiştir. Son 5 işlem gününde ortalama işlem hacmi 158.21 milyar TL olarak gerçekleşirken son günkü işlem hacminde ortalama işlem hacmine göre %7 artış dikkat çekmektedir. BIST 100 endeksi içerisinde 32 hissenin fiyatı artarken 68 hissenin fiyatı düşmüştür. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar dilerim.